Vien retro a me lascica dir la genti. Diyormuş ki bu, beni izle ve bırak ne derlerse desinler. Karl Marx ise Kapital'in ön sözünde bu söze atıfta bulunarak sen yolunda yürü ve bırak ne derlerse desinler demiştir diyorlar. Şimdi kafasını gözünü yararak İtalyanca bilenler lütfen hoş olmayan sözler etmesinler hakkında, çünkü bilmiyorum İtalyanca. Segui veya segui, segui il tuo corso e lascia nasıl, lascia nasıl okunuyor bilmiyorum. Dir la gente via gente. Yani Marx değiştirmiştir diyorlar. Bilmiyorum efendim. Sayın Keleşoğlu çok teşekkürler efendim. Evet efendim. Programımızı burada sona erdiriyoruz. Çok da mübarek bir sayıda bitti. Aa, geçti ama. 10.555'ti. Şu anda 557'ye çıktı. Efendim şu hadi Amerika'dan gelmiş cevap. Şu anda geldi şey. Soru New Jersey'den Ömer Kartal Bey. Karaçay Türkleri hakkında kısa bir bilgi verir misiniz? Kısa bir bilgi verin. Karaçay. Öyle kapatalım.
Karaçay, yani bunlar zannediyorum ki Azerbaycan'daki Türk zümrelerinden birisi olsa gerek. Karaçay. Yani Türklere bağlı kollardan birisidir, evet.
Bilmiyorsun tam şeyi. Efendim sayın Amerika'dan gönderen seyircimiz Ömer Kartal, İnşallah unutmam veya haftaya seyrederseniz lütfen programın ama başında, yani çünkü gittikçe atıyor sonra mailler, göremeyebilirim. Hemen başladığımızda bir mail gönderirseniz, hatırlatırsanız bana, onu İlber'e soralım. Çünkü annesi Karaçayski'dir. Yani Karaçay'dır anne tarafı. İlber'in Karaçayski'dir. İlber uzun uzun efendim şeyi anlatır. Evet efendim. Hocaya tekrar teşekkür ediyoruz. Haftaya bir arada dediğim gibi dört kol çengi tadından yenmez. Bu arada bu saate kadar bizi ilgiyle izleyip ve maalesef bahsetmediğimiz güzel sözler dolu mesajlar gönderen seyircilerimize biz de muhabbetlerimizi gönderip çok teşekkür ediyoruz.
Emrah Bey bye. Bye diye yazmış. Bye. Efendim böyle espriyle, zevkle, bilmem neyle, yaratıcılıkla ilgisi olmayan abuk subuk soğuk buz gibi insanı üşüten mesajları gönderip de eğlendiğini zanneden soğuk nevaleleri Allah akıl versin diye dualar ediyoruz. Bu saatte böyle hakaret mesajı gönderenlere cevap veremediklerimin, misliyle cevap veremediklerimin dışında aynen misliyle iade ediyoruz güzel sözlere. Niye gülüyorsunuz? Yanlış bir şey mi söyledim? Herif oturmuş sabahın dördünde hakaret ediyor. Benim de elime armut devşiriyor. Cevap veremem sanki. Böyle şeyler var efendim. Evet efendim. Hocam tekrar teşekkürler. Önümüzdeki cumartesiye kadar efendim inşallah iyi bir hafta geçirirsiniz. Haftaya cumartesi dediğim gibi yeni program arkadaşımız şu anda Amerika'da. Bir toplantıya gitti. Çok hoşunuza gidecek. Birçoğunu zaten tanırsınız. Meşhur birisidir. Hoş, aklı başında, kültürlü ve çok güzel bir hanımdır. Söylemeyeceğim kim olduğunu. <laughs> O da soruyor oradan. Kimse bilmiyor. 3 kişi biliyoruz. Erhan bile bilmiyor. Hay bilmiyorsun canım. Söyleyeyim, Fatih Altaylı, ben ve o kişi. Ha yönetim biliyordur. Çok az. Yani 5 kişiyi geçmez. 6 kişi yoktur. Efendim, İlber Hoca da inşallah gelecek. Gene bir seyahate çıkmazsa şimdi dediğim gibi Napoli'deymiş. Napoli'ye de niye gidilir Allah? Çok güzel yerdir de. Fakat o sokaklarda çamaşır asma şeyleri yok mu? Tepenin suları damlar şeyin. Efendim haftaya tekrar bir arada olmak ümidiyle efendim hepinize iyi geceler. Hocam çok teşekkür tekrar.
Söylüyorum.